Merhaba, programa hoş geldiniz. Psikologlara sormam lazım, son gün sendromu diye bir şey var mıdır diye. Nedir bu son gün sendromu? İşte biz bunu kitap fuarlarında çok yaşadık. İlk günden itibaren ciddi bir şekilde yorulmaya başlarsın. Yani o hazırlık, kolileri taşıma, onları yerleştirme falan filan. Ertesi gün bütün gün ayakta durarak neredeyse fuarda görev yaparsın, iş yaparsın. Çok benim gibi çok büyük bir yayın evi değilsen e, kitap imzaladığıma bakmayın. Yani öbür işleri de biz yaptığımızdan ciddi hep ayakta durmak gibi bir şey var. Fakat yorulmazsın, ilginçtir o fuarın canlılığı, sohbet, e, işte insanlarla diyalog, imza, imza sırasında konuşmalar, siyaset konuşmalar, sosyal yaşantıdan bahsetmeler falan. Fuardan fuara gördüğün insanlar vardır. Ee, yorulmazsın ya da yorulduğunu fark etmezsin. Fuarın sekizinci günü, dokuzuncu günü hala e, ayaktasındır. Ama fuarın son günü pazar günü gelir, birdenbire çökersin böyle. Yani iş yapmamak için elinden geleni yaparsın. Bütün yorgunluk, bütün ağrılar, sırt, bel, omuz hepsi baş göstermeye başlar. Fuarın son günü bu son gün sendromu bana göre tabii başlar. Şimdi bu, bu programı da evden yapıyorum. Bir merdiven ineceğim ha, stüdyoya gitmek için. Sene sonu sendromunu yaşıyorum şu anda. Bunu ilk defa fark ettim. Bütün iki bin on birde yaptıklarım, yazdıklarım falan filan, incelediklerim, araştırdıklarım ciddi öyle bir yormuş ki beni. Bu programı yapayım mı yapmayayım mı diye bile düşündüm. iki bin on birdeki yanlış siyasetler, faşizmin azması, işte buna benzer şeyler mi yordu, yoksa bu aptal aptal insanları dinlemek zorunda kalmam, okumak zorunda kalmam bu mu yordu? Yani kaç tane kitap bitirdim bu salakları dinleyene kadar diye düşünüyorum. Tabii bu salaklardan A K P de yoruldu. Çatlak sesleri gelmeye başladı. Bizi yıpratıyorlar diye konuşmaya başladılar iki bin on birde, iki bin yirmi birde pardon konuşanlar için. İlginç bir şekilde A K P'den çok yüksek sesler çıkmaya başladı. Bunlar konuştukça bizi yıpratıyorlar gibi. Şimdi bu, bu sene iki bin on iki, iki bin yirmi ikide hala onlardayım ben. İlerleme kaydedemiyorum herhalde. iki bin yirmi ikide merakla bekliyorum bu oh oh diyen Cem Küçükler falan çıkacak mı hala televizyona? Yani A K P adına bir, bir partiyi savunuyorsun. İşte ne bileyim ben H D P'yi savunuyorum. İşte gene bütün belediye başkanlıklarını almış, televizyona çağırmışlar beni. Karşımdaki işte başka bir partili oh oh diyorum. Yani Ben benim programımda böyle bir şey yapanı bir daha programa çağırmayı bırakın bir kenara, o anda programı keserim herhalde. Ya biraz ciddi olun derim. Yani lütfen bir, bir ben size ciddi bir konuşma yapacağız diye çağırdım. Böyle oh oh lan program olmaz derdim yani. Ama demiyor C N N falan böyle şey haberci falan oh oh orada moderatörler de gülüyorlar ama Bey, Cem Bey lütfen oh oh demeyin. Yani biraz daha devam etse hep beraber oynayacaklar oh oh diye böyle. Neyse konum bu değil. Şimdi iki bin yirmi iki geldi. Bu kadar çok olasılık var ki iki bin yirmi iki için. Şimdi bu kadar olasılık içerisinde erken seçim bir gidip gibi geliyor esasında. Erken seçim mecburiyeti var Erdoğan aday olacaksa. Ama bana göre Erdoğan bu anketler sonucunda aday olmayacak. Numan Kurtulmuş aday yapar mı Cumhurbaşkanlığı için kendisi başbakanlığa doğru gidip, ama ya ikinci parti olursam kuşkusu, kuşkusu başlıyor şu anda. Erken seçim yaptığı anda M H P'ye de bir kazık atmak zorunda A K P ve Erdoğan. Neden kazık atmak zorunda? İşte o bir sene geçmesi gerekiyor ya yeni yasayı değiştirdiğiniz zaman seçim yasasını, onu seçimde uygulamak için bir yıl geçmesi gerekiyor. Ama bugünlerde yaparsa ve erken seçim kararı alırsa onu uygulayamayacak. Yani neyi uygulayamayacak? Baraj yüzde yedi uygulayamayacak. yüzde yediyi uygulamayacak ama Cumhur İttifakı'ndan girecek diyorsunuz ama Cumhur İttifakı'ndan girdiğinde de çok fazla e, milletvekili çıkartamayacak M H P. M H P'nin başka bir e, şansı var. A K P'den milletvekillerine aday koyma gibi bir şansı var ama M H P tabanı buna ne kadar tahammül eder onu bilemiyorum. M H P'den yorulan, şimdi bu, bu bunu kimse inkar edemez. A K P'nin ve Erdoğan'ın M H P'den ve Devlet Bahçeli'den, daha doğrusu derin devletin basın temsil, şey, meclis temsilcisinden yorulmadığını kimse söyleyemez. O yüzden de erken seçime gidebilir. Yani her zaman erken seçim kazığını M H P atarken M H P ve bu kazığa denk gelir mi onu görmek lazım. Erken seçimi hep şey diye tartışıyoruz ya. Devlet Bahçeli'yi beklemek lazım. Bu sefer şöyle diyebiliriz. Devlet Bahçeli'ye kazık atılacak mı atılmayacak mı? Çünkü Erdoğan Devlet Bahçeli de kurtarmıyorsa diye konuşup öyle düşünüp seçime tek başına girebilir ve M H P'yi dışarıda bırakıp M H P meclise sokamayıp yüzde on barajında kalıp M H P'den kalan bir takım milletvekillerini alıp gene yüksek bir milletvekili çıkartabilir miyim hesabına gidebilir. Bu yapılmayacak bir şey değil ha. Bu efendiciğim. Yok efendiciğim, tartışmak seçimler için yanlış yani. Sonuçta değişik partiler. Göbekleri beraber kesilmedi yani. Onun için erken seçim yapıp e, ittifaksız seçime giriyorum diyebilir. Bu psikolojik olarak Millet İttifakı'nın da biraz dengelerini bozabilir.
Böyle bir şey olabilir. Yapılabilir mi, yapılamaz mı? O zaman şöyle bir şey olabilir. Yani A K P, İYİ Parti, C H P, H D P ayrı milletvekilleri seçimlerine girerler. Diğer Saadet Davutoğlu, Babacan falan birleşip tek parti altında girebilirler. Bunu da kimse engelleyemez. Yani o sıradan girer milletvekili. Ha, yasa getirirsin de işte ne bileyim ben bir sene parti değiştiremez diye. Çok etkilemez. Çok farklı şeyler söyleyen insanlar değil. Ha, parti değiştiremez de milletvekilliğinden istifa edip bağımsız kalabilirler. Bu da bir olasılık. Olasılık sadece Erdoğan'ın kafasında oluşmuyor. Ve böyle bir şey düşünüyorum. M H P'siz bir meclisi Erdoğan e, düşünebilir. Fena da olmaz bir dönem yine M H P'siz bir seçim. Çünkü A K P'nin nasıl bu şekilde mecliste yüzde otuz iki ile anayasayı değiştirecek kadar milletvekili çıkardığının hesabını bir gün Türkiye'de birileri açıklayacak. Buna Erdoğan da dahil, işte ne bileyim ben Derin Devlet de dahil, Avrasya grubu dahil. Neden bunu söylüyorum hep ısrarla? Çünkü Cem Uzan ve Genç Parti olayını birisi açıklayacak. Yeni kurulmuş bir parti öyle bir damardan girdi ki bu e, arabesk deyimiyle A K P'nin tek başına iktidar olmasını sağladı. Yoksa düşünün, Genç Parti olmadığında M H P, ANAP, Doğru Yol Meclise giriyor. Giriyor iki kere iki dört. En kötü ihtimalden yirmişer milletvekili çıkarsalar A K P ya anayasayı değiştirecek güce ulaşamıyor ya tek başına iktidar olamıyor. Tek başına iktidar olamadığı bir dönemde e, acaba Recep Tayyip Erdoğan'ın siyaset yasağı kaldırılır mıydı? Abdullah Gül'le mi devam ederlerdi? Abdullah Gül işte ne bileyim ben ANAP ya da Doğru Yol Tansu Çiller mi olurdu? Olmaz diye bir şey yok. Olurdu. Abdullah Gül e, madem tek başımıza iktidar olamadık sen dinlen zaten yasaklısın diyebilirdi. Recep Tayyip Erdoğan da o zaman fazla ısrar etme hakkı olmazdı. O yüzden bu Genç Parti ve Cem Uzan olayı mutlaka açıklanmalı, bu yirmi yıllık sürecin başlangıç noktasıdır. Herkes diyor ki ekonomi diyor, şuydu buydu falan filan, tamam katılıyorum. Ama bu ekonomik bozuklukta Cem Uzan gibi hiç siyasetten bir alakası olmayan bir adama bu halk niye yüzde sekiz oy verdi? Nasıl bir plan yapıldı böyle birdenbire? O telefonlar, arabalar, bilmem neler, şunlar bunlar. Aynı zamanda bir de Alevi Partisi kurulmuştu. Oradan da arabalar, şunlar bunlar buradan verildi. Bu finansı Cem Uzan mı karşıladı? Yoksa birileri Cem Uzan'a sen bunları karşıla biz seni finanse edeceğiz sonra da git Cenevre'de yaşa mı denildi? Şimdi ikinci plan seçim Öyle bir kaybedilecek noktaya geldi ki Erdoğan için. Yani ben hep şunu söylüyorum. Bugün bazı gruplar da söylüyor. Yani gruplar dediğim anket grupları da söylüyor. Mart ayında sonra C H P birinci parti olabilir diye bir yaklaşım var. Bunu altı ay önce falan söyledim. C H P seçimden önce A K P'yi geçecek noktaya gelecek diye. O noktaya doğru gidiyor. Çünkü A K P bunu yapıyor. Tabii iki bin yirmi ikide yeni e, propagandistleri kimler olacak? Gene bu, bu geçmiştekiler gibi mi olacak? Bunlardan kaçı devam edecek, kaçı etmeyecek? Bilmiyorum mesela yani. İsim de vermek istemiyorum ama aralarında devam edebilecek isim yok diye düşünüyorum. Bunu mutlaka birileri e, açıklayacak. Kedim çok cins bir poz verdi ama yakalayamadım, çekemedim. Evet, e, ikinci bir şey seçim, bu seçime girmem deyip Erdoğan bu kadar parayla, bu kadar savaştan iç içe geçmiş bir insanı hala kabul edebilecek bir ülke, yani düşünce olarak değil, e, risk olarak, yani uluslararası ilişkiler anlamında risk olarak kabul edebilecek bir ülke e, aklıma gelmiyor, düşünemiyorum ama acaba Erdoğan iki bin yirmi ikide kaçar mı? Çünkü başka planı kalmamış gibi gözüküyor. Yani hep şu planını söylüyorum, benim dışında söyleyen de yok. Erdoğan milletvekili olacak, Cumhurbaşkanı olmayacak diye. Ama bunu kendine yedirir mi acaba? Bunu bir düşme, bunu bir işte küçülme olarak görür mü? O kadar önemli mi o başkanlık? Birisi başkanlık biliyorsunuz, birisi başkanlık. A K P'nin başkanı, Türkiye'nin başkanı. Bu, bu, bu fark mutlaka gözetilmeli. Çünkü başkan olarak söylediklerinde başkan olarak görüp mahkemeler dava açıyor. Evet, bağırıyor. Onun için ben Erdoğan'ın ilk defa kaçma planı olduğunu düşünüyorum artık ama hala böyle bir ülkeyi gözümde canlandıramıyorum, kafamda düşünemiyorum. Çünkü IŞİD'le işbirliği, işte petrol kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, silah satışı, işte Kürtlere e, hepsi en iyimser davranıyor. Irkçılık olarak söyleyeyim. Yani niye en şeyini düşündüm, e, söyledim. Kürtlere yaptığı bu en ufak olarak mahkemeye çıksa ırkçılık olarak bile öyle yaptığı kötü şeyler var ki. Yani hiç buna katliam ya da işte soykırım dememize gerek kalmadan o yaptığı kötülüklerden bile Erdoğan uzun yıllar hapiste kalır. Verdiği emirlerle.
Gezi'de, Gezi olaylarında ölen sekiz kişi için tetiğe ben basın dedim demesi bile hapis cezası için yeterli bir cümledir. Çünkü başbakansan ve ya da cumhurbaşkanıysan, yetki de sendeyse beğenmediğin insanları öldürmek gibi bir hakkın yok. Yani böyle bir hakkı kimse kimseye vermiyor. Şimdi iki bin yirmi ikide bir başka beklediğim şeyler var. Ee, bu iki bin yirmi birin sonunda başladıkları, bize bunu Allah yaptırıyor. Doları Allah indiriyor, çıkartıyor. İşte banka bankamız bu e, İslami kararı çok beğenmiştir gibi açıklamalar artacak mı acaba? Bunu merakla bekliyorum şimdi. Allah daha neler yapmış da biz hep A K P'yi suçlamışız. De böyle bu, bu açıdan bakmak lazım. Çünkü hiçbir şey ciddiye almıyorlar. Bu birinci midir nedir bir mücahit birinci. Gelip geçicidir demiş yani bu zamlar bunlar iner. Böyle bakıyor yani. M H K'ya giriyor, parti meclisine giriyor bunlar ama hangi zekayla giriyorlar bilemiyorum. Çok bezgin konuştuğumun farkındayım. Dedim ya iki bin yirmi bir hakikaten çok yordu. Ve iki bin yirmi ikide onlardan bahsedeceğim ve daha fazla bahsedeceğim çünkü Türkiye'nin bir geçiş dönemini yaşıyoruz. Geçiş dönemleri her zaman çok daha zordur. Çok kolay gibi gözükür işte Kürtlerle barış masası kurulduğunda da. Herkes çok mutlu gözüküyordu ama masadakiler aynı şekilde değildi ya da biz siyaseten takip edenler aynı şekilde değildik. Çünkü en uf, iki taraf içinde yani ya da üç taraf içinde işte ortadakiler, Kürtler ve de Kürtleri savunan bütün demokratlar ve işte devlet tarafı. Herkes bir hata yapmamak üzere bir masaya oturuyor. Yaptığınız bir gaf her şeyi alt üst edebilecek bir noktadasınız. Ya da benim gibi o hükümete güvenmeyip bunun olmayacağını biliyorsunuz ama olması için de elinizden geleni yapıyorsunuz. Bir anlamda kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Okuru, izleyiciyi kandırırken. Gerçi ben hep olmayacağını yazdım. Hep yazdım. Yani o açıdan müsterihim ama gene de olması için düşündüm yani. O şekilde düşündüm. Yani ben o noktadayken, ben o sırada ter basarken, arkadaşlarla konuşurken, neler oldu, neler görüşüldü, onları öğrenirken, ter basarken bir de o masadakileri düşündüm. Şimdi bu sene öyle bir noktaya giriyoruz. Kılıçdaroğlu çok güzel söylemiş. İlacını unuttun galiba diye. Erdoğan çok uzun zamandır ilacını unuttu. Erdoğan'ın o arabada kilitli kaldığı dönem ki hastane doktor raporu ortaya çıksa Erdoğan malulen emekli edilir. Evet. Yeni yıla böyle girdik. Böyle Bezgin Bekir gibiyim, farkındayım. Ama hep böyle olmayacak. Canlanacağım yani. Yıl sonu işte, fuar sonu, yıl sonu.
Okulun ilk, okulun ya da işin ilk pazartesi gibi ya da bayram tatili sonrası vardır ya böyle. Lan niye başladım bu işe dediğiniz. O halde bir program oldu. Çünkü belki de şeydendir, bakın şimdi konuştukça yani iki bin yirmi iki bana çok umut vermiyor. Size veriyor mu bilmiyorum. Çok istiyorum. Ama umut vermiyor. Bu kadar aptalı bol bir ülkede umutlu olmak kolay bir şey değil. Çünkü görüyoruz yani e, eskiden televizyonlar işte internetler yokken bu siyasi, belki de ben diyorum ya hep ikincisi e, bin dokuz yüz seksenden itibaren böyle oldu. Belki de önceki milletvekilleri de gazetelerde gördüğümüz on on beş kişi haricindekiler de böyleydi. Ama çok tanıma fırsatımız yoktu. Yani işte internette mikrofon uzatılmıyordu onlara. Yoktu böyle bir şey. İşte dört partiden konuşan büyük partilerden onar, küçük partilerden beşer kişiyi bilirdik. Belki de o yüzden işte e, Cumhuriyet döneminden çok partili döneme kadar üç tane sivil bakan adı sayamıyoruz. Saydıklarımız Enver Paşa'ya kadar sayıyoruz, Talat Paşa'ya kadar sayıyoruz. Hep Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Fevzi Çakmak Paşa, Enver Paşa, Talat Paşa. Böyle gelmiş ömrümüz. O yüzden de seçimle değil bırakın devrim olsa kolay altından kalkabileceğimize inanmıyorum. Belki çok kötümserim. Can Yücel şey derdi, onun çok tatlı argo diliyle, olaylara götümser bakmayın derdi. Ama böyle yani bir ışıltı, hani o Nebati, Bakan Nebati'nin ışıltısını, yani onda da yok ya. O ışıltıya ne cevap veriyorum işte? Korkarım. Cin görürüm. Yani sen de ne göreceğim? Yani bir emirle gelip hiç hak etmeden bir yere oturmuşsun. Ekonomi mezun değilsin, Maliye Bakanı ol, teklif edildiğinde yani şeyden bir farkı yok ki bunun. Ahmet Bey çok sıkıştık, gelip bir ameliyat var, onu yapar mısınız? Ya ne anlayayım ben? En fazla sıkışırsam pantolon paçasını dikerim. Bunca yıl bekar yaşadığım için belki. Yaş grubumdan dolayı annemden teyel dikişi bilirim. Öbüründen bir farkı yok yani, ameliyatla ekonomiyi bilmeden ekonomiyi yönetmek arasında bir fark yok. Ülkenin midesini, akciğerlerini, her şeyi sizin elinizde. Beyni sizin elinizde. O yüzden e, bu bezginlik sadece yıl sonu değil, bir de iki bin yirmi ikinin çok kötü. Umutsuz değilim. Umutsuz olsam yayını da bırakırım, yazarlığı da bırakırım. Geçinip giderim yani. Bu, buranın bana e, çok fazla bir katkısı olmuyor o anlamda. Yani mesle mesleğimi devam ettireyim diye de yapmıyorum bunu.
Bir takım inançlarım olduğu için yani birilerini ama beş kişiyi ama on kişiyi uyandırmak için. Ama kolay uyanmıyor bu halk. Bilmediği için geçmişten kalan beklentiler üzerine kurulmuş yaşamlar. Yaşam onun üzerine, gelenek görenek üzerine kurulmuş. Ya düşünün şimdi benim yaş grubu fotoğraflar koyuyor işte. Bu salon hatırlar mısınız? Çocukken sadece misafir geldiğinde girerdik. Ya benim evimde öyle olmadı tabii. Bütün salonlar açıktı. Yani her şeyi kullanıyorduk. Ama yüzde doksanı böyleydi. Gerçi Türkiye'nin yüzde kaçı o salonlu evlerde büyüdü? Kaç yılından itibaren biz salonlu evler gördük ki orayı böyle bir put haline getirdik. Hasan amcalar, Fatma teyzeler gelmeden açılmadı o kapılar. Bu onlara bir nezaket mi yoksa görgüsüzlük mü? Bunun, bunun farkına varamadık o dönemler. Bir kısmımız çocuklarımızı o odaları açtık, evin her tarafını kullandık. Bir kısmımız açmadık çünkü gelenek görenek üzerine kurulmuş bir yaşam var bizim yaş- önümüzde ve geçmişimizde. Evet, biliyorum iki bin yirmi ikiyi can sıkıcı bir şekilde açtım ama bunlara hazırlıklı olun da istiyorum. Yani ben düşün hep söylüyorum yani bütün darbeleri yaşamış bir adam. Çok partili dönemin bütün başbakanlarını görmüş bir adam. Darbesinde hazırlığını da, başarısızlığını da, başaramayıp üç gün sonra darbe yapıp darbenin kuvvet komutanlarının birine olanı da gördüm. Yani böyle komik şeyler gördüm. Hem Hava Kuvvetleri hem Genelkurmay Başkanlığı devam eden insan gördüm. Böyle bir ülke. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Tabii bir dahaki program stüdyo olacak. Merak etmeyin, canlanacağım. Tabii bu arada yeni yılınız da kutlu olsun. Umarım ben yanılırım. Her şey canlanır yeni yılda. İnsanlar, gençler, kadınlar, her şey birden canlanır. Bir dahaki programda görüşmek üzere.